Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbi edkhilni mudkhale sıdkın ve ahricni muhrace sıdkın ve cealli min ledunke sultanen nasira. Ve kul ca'el hak ve zehakkal batilu inne batilu kâne zehuka. Sadakallahul azim. Din bilmektir. Neyi bilmektir? İlk önce kendini bilmektir. Din Rabbini bilmektir. Din Allahu Teala'nın emirlerini bilmektir. Bilmeden yapılan hiçbir şeyin, nasıl söyleyeyim yani kelime bulamıyorum. Yalnız Allah Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de söylemiş. Her kim ki kendini bilirse, her kim ki kendini tanırsa, ancak kendini bilen, kendini tanıyan Rabbini tanır, Rabbini bilir. Rabbine layıkıyla ibadet edebilir. Bilmek faziletlerin en üstünüdür. Ve diğer bir fazilet de demin kendi aramızda sohbet ederken söylediğimiz gibi ahlaktır. Hepimize lazım olan, hepimizin ihtiyaç duyduğu şey güzel ahlaktır. Dinini en güzel yaşayan, Allahu Teala'ya layıkıyla ibadet eden, o genellemesi güzel ahlak sahibi olan insandır. İnsanda her şey mazur görülebilir. Her şey mazur görülebilir. Ama bir insanda ahlaksızlık mazur görülmez. Bazı oluyor insan kendisi yapıyor, kendisi o fiili yapıyor, kendisi yalan söylüyor ama bir tanıdığı, ama bir dostu, ama muhabbet ettiği bir insan yalan söylediği zaman onun zoruna gider, kabul etmez. Kendisi kötü olan bir fiili yerine getirir ama bir dostu da onu yaparsa Bunu mazur görmez. Bir insanı en üstün dereceye çıkaran, insanlar nezdinde onurlu, şerefli, sözü güvenilir, sözü yerine getirilir insan haline getiren de ahlaktır. Demin Said-i Nursi'nin yirmi üçüncü söz, küçük bir kitap. Burada dördüncü nokta olarak diyor ki, iman insanı insan eder. Belki insanı sultan eder. Öyleyse insanın vazife-i asliyesi iman ve duadır. Küfür insanı gayet aciz bir canavar, hayvan eder diyor. Ben bu söze itiraz ettim. Demin bizim Murat Hoca'yla konuşurken ben bu söze itiraz ettim. Burada Said-i Nursi diyor ki iman insanı, hay, hayvanı insan şey, imansızlık küfür diyor, insanı hayvan eder diyor. Ben bu söze itiraz ettim. Benim bildiğim hayvanı insan eden, yani bir mahluk, bütün yaratılmışlar mahluktur. Malumunuz insan da mahluktur, hayvan da mahluktur. <coughs> Yaratılmış olan her şey mahluktur. Ve benim bildiğim mahluku insan eden ahlaktır. Hayvanda iman vardır. Ve bütün yeryüzünde, gökyüzünde bulunan her şey Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de diyor ki Allahu Teala'yı tesbih ederler. Yusebbihu ma fis semavati vel ard. Yeryüzünün ve gökyüzünün arasında olan her şey Allahu Teala'yı tesbih ederler. Allahu Teala'yı tesbih eden her şey İslam'dır. Yani teslimdir. Allahu Teala'ya teslim olmuştur. Ve teslim olan her şeyin de imanı vardır. Ve diğer bir husus, ister Müslüman olsun, ister Hristiyan olsun, ister Yahudi putperest olsun, herkesin imanı vardır. Kendine göre bir imanı vardır. Hristiyanın da imanı vardır, Yahudinin de imanı vardır. Putperestin de, ateşperestin de imanı vardır. Farklı farklıdır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de hitap ederken ya eyyühellezine amenu dediği zaman Allahu Teala'nın kast ettiği iman nedir?
Şimdi burada bir Yahudi de çıkıp diyebilir ki ben de iman etmişim, benim de imanım var, Allahu Teala beni kastediyor diyebilir. Herhangi bir putperest de veya bir ateşperest de diyebilir ki benim de imanım vardır. Her ne kadar ben e, Hristiyan olsam bile benim de imanım vardır. Allahu Teala bana hitap eder. Ama Allahu Teala'nın hitabı tevhiddir. Tevhid imanına hitaptır. Kastettiği imandır. Ya eyyühellezine amenu dediği zaman Allahu Teala imanı kasteder. Ve bir insanda imanın varlığı kesindir. Herkesin imanı vardır. Ama bizim istediğimiz Allahu Teala'nın kabul ettiği imandır. Allahu Teala hangi imanı kabul eder? İşte Allahu Teala onu bize bildiriyor. Hangi imanı kabul ettiğini bize bildiriyor Kur'an-ı Kerim'de. Ve bizim alimlerimiz, mürşitlerimiz diyorlar ki iman ispat ister. Eğer ki sen bir imanın sahibiysen, onu iddia ediyorsan onu ispat etmen lazım. İspat edilmeyen iman yok hükmündedir. Çünkü kabul görmez. Sonunda hayatın sonu ölümdür. Ölümün sonu hesaptır. Hesap günü Allahu Teala herkes imanını sunar. Herkes Allahu Teala'nın huzurunda imanını tartıya çıkarır. Orada makbul olan, kabul gören imandır. Allahu Teala bir hani bir şahıs bir şeyi hediye götürdüğü zaman onu kabul etmediği zaman nedir? Yok hükmündedir. Yani kabul etmez, o yok, yok hükmündedir. Onun için imanı ispat etmek lazım. Ben ne kadar bağırsam desem ki ben üşümüşüm, ben üşüyorum, ben üşüyorum desem benim üşümem geçer mi? Geçmez. İlla ısınmam lazım. Giyinmem lazım ki üşümem geçsin. Veya ben bağırsam desem ki ben acıkmışım, acıkmışım desem benim e, acıkmam gider mi? Yok. İlla bir şeyler yemem lazım ki açlığım gitsin. E şimdi bu mevzuda iman hususa geldiği zaman o zaman biz ne diyeceğiz?
Ya Rabbi ben sana iman ettim ama bu imanın gereği neyse de onu da yerine getirmem lazım ki imanım makbul olsun, imanım kabul olsun. İspat gerekir. İman ispat ister. İspat nedir? İspat da ameldir. İmanını amel ile ispat edeceksin. İman artar, azalır mı? Evet. İnsanın imanı artar, insanın imanı azalır. Tuliyet aleyhim ayatuhu zadethum imanen diyor Allahu Teala. İnsanların üzerine Allahu Teala'nın ayetleri okunduğu zaman insanların imanı artar diyor Allahu Teala. Kur'an-ı Kerim'dedir. Hem Fetih suresinde vardır. Hem de hangi febeşşiril muhbitin. Aleyküm selam. Allahu Teala'nın bildirmesiyle diyor ki Allahu Teala bir insanın üzerine Allahu Teala'nın ayetleri okunduğu zaman veya insanoğlu Allahu Teala'nın ayetlerini tefekkür ettiği zaman o insan